Herkese selam arkadaşlar. Ben Ege Oruç. Evet, bir Prusya'dayız şu an. Victoria dönemi 1836 17 Eylül. Almanya'yı birleştirmeye çalışacağız. Herkes birleşmiş. Almanya ile dağınık düzende. Kutsal Roma. Kutsal Roma bitti mi acaba? Bakayım. Evet, bitmiş. Kutsal Roma bitmiş ama dağınık bir düzende. Fransızlar, Avusturlar, Ruslar, İspanyollar, Çin. Herkes birleşmiş. Herkes gücünün doruğunda. Ama Almanlar dağınık bir şekilde. O yüzden bunları toplamaya çalışacağız. İttifak olarak Avusturya'yı düşünüyorum. Şuradan rakiplerimizi ya da böyle seçelim. Şuralardan seçeyim. Mecklenburg, Saksonya, Hannover, Brunswick, Saksonya, Anhalt, Hamburg, Mecklenburg. İkinci İsmail nasıl böyle? Her neyse, aktif araştırma. Topçu. Topçu önemli. Farklı din. Protestan mı? Herkes Katolik. Bizim neyimiz Protestan tam olarak? Ben onu anlayamadım da. Buralarımızmış. Okey. Farklı din. Dönüştür. Bütün parayı buna yatırdık. Danışman yok. Danışman alacak para da kalmadı. Hep güçlü devletler rakip eklesin bakalım bizi. Ben Alman İmparatorluğunu kurunca da böyle diyebilecekler mi? Osmanlı bile rakip ekledi ya. Bunlar ne kardeşim? Şuraya bak. Cezayir bile kurulmuş, Almanya kurulamamış. Nasıl bayrak lan? Sokoto halifeliği mi? Halifelik ne lan? Kendine gel, Afrika'nın ortasındasın. Bunlar İngilizlerin. Evet, Gambiya. Şu an para çok olmadığı için dünyayı geziniyorum biraz. Merina. İngilizler.
Ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Avantaj puanları, alay sınırı. Bir de bakıyorum aylık miras mı? Yok, başkent maksimum seviyesi. Danışman atayalım hemen. Şunu şöyle yapalım. İnovasyon. Alay sınırı daha iyi olur. Askeri danışman. Bunu yapalım. Bu daha iyi olur bizim için diye umuyorum yani. Şahsi fikrim. Danışman terfi et hepsini hemen. Alman İmparatorluğu çok şanlı bir devlet olacak. Ama olacak yani, daha olmadı kendisi. Oo, Köln Katedrali. Şu anda bile ünlüyüz. O zaman nasıl ünlü olur kim bilir. Yani söylememe gerek yok. Ne yapacağını biliyorsun. Altta like var. Abone butonu var. Avusturya beni sevmiyor. Beni seven kim var? Danimarka var. İsviçre var. Kimse sevmiyor baya. Versailles'de ittifak olmaz. Diğer uçsalar dünya. İsviçre ile İsviçre beni ben gibi seviyor. Savunma Paktı Krakow. Sen kimsin? Ya ben niye seninle savunma paktı imzalayayım ya? Tek şehirsin lan sen. Şehir devletisin oğlum. Oyun bile kabul ediyor senin şehir devleti olduğunu. Güzel. Sonracığıma Amerika. Dünya arkası. Malbork. Reichstag. Yüce Mahkeme. Bir tane daha Yüce Mahkeme. Şu an kaç ordum var? 21. İlk önce Hanover'ı yenmek istiyorum. Hanover'ı ya da Saksonya'ya bakayım. Saksonya'yı yenersem bunları da almış oluyorum. Ya da Hanover daha mantıklı. İki topraklarımı birleştirmem benim için daha iyi olur. Çok oyunun ses acayip çok.
Acayip gereksiz çok yani. İttifak olduk. İttifakların adı var mı? Age of History 2'de vardı. Buna, ben ne yaptım az önce? Altyapı mı bastım ben oraya? İttifak İsviçre. Yok yani. Evet, ittifaklığın özel bir adı yok. Sonra başkent önemli. Başkent bir daha önemli. Olmaz. Ya ne yapıyorsunuz? Of! Bavyera Württemberg'i ne oldu? Bavyera kazandı. Hannover'dan önce Bavyera'ya saldırabilirim. İsviçre de bana desteğe gelir. O zaman hemen yeni bir ordu oluştur. Elit piyade. Misketçi. Süvari, atlı okçu, saha topu. Tamam, eyalet seç. Hemen Berlin'in yerleştir dolsun. Senin komutunda Kasper Mensing olsun. Ben oraya nasıl gideceğim? Senden geçiş izni alayım. Bana verir misin? Geri mi çevrildi? Askeri iş serbest Sırbistan. Olmaz. Benim topraklarımdan geçecek bir Allah'ın kulu yok mu ya? Ya da şuradan direkt karşıya geçiversem ben. Hollanda ne yapıyorsun? Ayıp. Benim hiçbir şey buraya geçmem yok hemen. Senden askeri iş talep etsem geri çevrildi. Sen talep etsem geri çevrildi. Niye? Tam ilişkileri geliştiremiyor mu bile? Sen geliştireyim. Sonra savaş cephesi genişlet. İyi haber, güzel haber, mükemmel haber. Hayır, 3. Frederick William öldü. Görevlerimi yaptırmıyorum. Hadi sen benim geçişime izin ver. Nasıl fikir? Allah'ım ya Rabbim ya. Neden? İttifak oldum artık, izin verdim yani zorla.
Bavyera'ya bir savaş ilan ediyorum. Beni seviyormuş lan aslında. Ama umurumda değil. Herse Castle, İsviçre. İkiniz de gelin. Gelseniz mi? Gelin. Niye gelemiyorsunuz? Eksi 30 olması lazım. Hadi ikiniz de gelin saldırıyoruz. Abo çok hızlı, hızlı oldu. Almanya'da izleyen var mı acaba ben? Yok galiba. Azerbaycan ve Türkiye'den var. Papalık mı? Senin ittifakın mı var lan? Abucuk bucuk. Varmış. Ben anladım var olduğunu. Hissettim. Katliam oldu orada. Hayır. Hayır. Kardeşlerimin ordularını yok etti. Pislik. Şu toprağı da alayım. %100 olacak galiba. 99. Bütün toprakları alabiliyorumdur umarım. Öner direkt. Okey. Yavaş yavaş birleşmeye başladık gibi. Orduları ya da bir kısmı burada dursun, bir kısmı burada dursun. Güzel. İkili yönetim oldu ülkede. Bavyera'yı almak çok güçlendirdi. Toprakları iki katına çıkardı neredeyse. Ana eyalet dışı il. Farklı din. Bunlar niye Katolik ya? Hiç gerek yok Katolikliğe. Günah günah. Müslüman olun. Biz de Protestanız aslında. Ya Almanya tek Protestan biz miyiz? Yok. Tek Katolik Bayern'miş. Evet, tek Katolik Bayern. Ha bir de Avusturya. Emperyalizm çağına gelmişiz. İkinci Mahmut 76 yaşında. Aciz bir durumdasın lan. Tunus senin eyaletin değil mi oğlum? Hey! Bu savaştan niye benim haberim yok? İttifakım gitti lan gözümün önünde.
Şu an saldırganlığım kaç? 18. Barış anlaşmamız ne zamana kadar? 67'ye kadar 2 yıl var. Çok agresif oynuyorum sanki. Bana öyle geliyor. Bir dahaki bölümde ne yapayım yorumlara yazabilirsiniz. Yani araştırma tamamlanmış. Topçu. Bakabilir seç. Osmanlı. İspanya. Sardunya. Sardunyalar benim arkadaşım diyecektim ama demeyeceğim. Sardunyalar benim arkadaşım. Kime ne? Bu ne lan? Üstüme haçlı seferi mi yapacaksınız? Amaç? Hiç kimse sevmiyor dünyadaki ya. Bu kadar sevilmez mi bir insan? Mecklenburg. İsviçre ile ittifak. İsviçre Almanya'yı fethetmiş lan, bu ne? İsviçre beni sattı. Hollanda ile ittifak olacağım. Ben ona gününü göstereceğim. Sen de olabilirsin. Olmak istemiyorsun. Sen de olmaz. Sizin ittifakınız ne zaman bitiyor? 89'a kadar bekleyeceğim mi ben? Ayıp. Tamam. Saxe Weimar. Sen de gel, belki bir işe yararsın, ne bileyim. Beni seven herkes gelsin, Almanya'yı birleştireceğim. Tamam. Hollanda ve Saxe Weimar. Size güveniyorum. Bir ordu basımı yapayım. Alayları yükselt. Yeni ordu oluştur. Öne 7 tane. 7 7 ya da 20 olsun ya. Sonra arkasına 10 10 yerleşimciye gerek yok. 10. Şöyle olsun. Hepsini 9 dolu versin. Topçu bayağı işe yarayabiliyorsun çünkü savaşlarda. Tamam.
Bir şey açtık mı? Evet. Askeri gücü kapasitesine ulaşmışız galiba. Evet. Şimdi bu Almanya'yı birleştiren savaş olacak adeta. Almanya'daki tek güç ben olacağım. Ama hani orada çok büyük bir güç değil ama kalan tek güç o benden sonra. Saksonya falan var. Onlar da küçücük minnacık bir şey zaten. Şimdi biz bu orduyu bir ikiye bölelim. Komutan verelim. İkiye bölelim. Bu orduya da bir komutan verelim. Bu tarafa gitsin. Yıldırım harekatı Ukrayna. Allah Allah. İsviçre gelsin gelmesin ben bunları alacağım. Mecklenburg'da geldi. Bu kim lan? Ha, bu da Hanover'mış. Oo, çok iyi. Hanover'ın bütün ordusunu mağlup ettik. Kaçtın da sen nereye kadar kaçacaksın yani bu korkaklığın sırrı ne? Bana da öğret bu korkaklığı. Sen kim köpek lan? Ne? <gasps> İsviçreliler geldi. Eski dostum ha? %100. Öner. Çok iyi de ben buraları da alacağım. Tamam. Bir de şuraları da alsam iyi olur. Yani. Çok kötü durdu. Çok kötü durdu. Lan. Delirtme beni. Fıçı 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 fıçı. Al buraları, al buraları komple komple. Komple aldım mı? Buraları da al. Şimdi şurayı al. Sonra şöyle bir şey yap. Heh.
Çok mükemmel oldu. Almanya'yı birleştirmeye çok yaklaştık. Evet. 18 dakika olmuş. Artık kapatıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Çünkü siz her şeyden daha değerlisiniz. Bunu bilin. Abone olursanız sevinirim. Like atarsanız da sevinirim. Hadi. Adios amigos. Görüşürüz.